Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Hamdolsun Allah'a. O bize elçi gönderdi. Hamdolsun Allah'a. Elçisi bize temizliği öğretti, abdesti öğretti, guslü öğretti, teyemmümü öğretti, hayatı öğretti, dünyayı öğretti, ahireti öğretti, her şeyi, her şeyi. Ve işte teyemmümle ilgili bilgiler ve Buhari'nin sahihi, Kitab-ı Teyemmüm, ana başlık teyemmüm ve üç yüz kırk dört numaralı hadis, Buhari'den üç yüz kırk dördüncü hadisi okuyoruz elhamdülillah. Ve Rabbimizin izniyle Buhari'nin hepsinde altı bin küsür hadis var. Tekrarlarıyla birlikte Allah'a yalvarır yakarırız. İsteriz ki Rabbimizden bu altı bin hadisi de burada gündeme getiririz. Ve sonra diğer Müslim, Ebu Davud, Tirmizi, Nesai, İbn-i Mace'nin hadis derledikleri hadisleri, Ahmet bin Hanbel'in Müsned'ini, İmam Malik'in Muvatta'ını ve diğerlerini, Bagavi'nin Süneni mi yanlış olmasın, isimlerini de bilmiyoruz, Darimi'nin Süneni ve hepsini hepsini Allah'tan isteriz. Ya Rabbi bize güç kuvvet ver, biz bize ilim hidayet ver. Biz senin kitabını, biz senin elçin sözlerini, biz senden gelen ilmi, bilgiyi, vahyi öğrenmek istiyoruz, yaşamak istiyoruz. Dünyaya gündeme getirmek istiyoruz, bize yardım et Ya Rabbi. İşte kitabını öğreniyoruz tefsirlerden, hadisleri öğreniyoruz hadis kitaplarından ve onu açıklayan şerhlerden. Rabbim bize yardım et. üç yüz kırk dört numaralı hadis teyemmüm bölümünde İmran anlatıyor. Nebi Aleyhisselam'la birlikte bir seferdeydik. Geceleyin yolculuğumuz devam etti. Gecenin sonlarına geldiğimiz zaman mecbur kaldık, uyuduk. Bir yolcu için bundan daha tatlı bir uyku olmazdı. Yorgunluk ve uyku. Sabahleyin ancak güneşin sıcağı bastırınca uyanabildik. İlk önce falanca, sonra falanca, daha sonra ise falanca uyandı. Ebu Raca uyanan ilk üç kişinin isimlerini zikretmişti ancak Avf unutmuş. Dördüncü olarak ise Ömer uyanmıştı. Hazreti Ömer. Nebi Aleyhisselam uyuduğu zaman uyandırılmazdı. Çünkü uyuduğu esnada ne olduğunu, vahyin gelip gelmediğini bilmiyorduk. Biliyorsunuz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve peygamberlere uyudukları zaman da vahiy gelirdi. Onların gördükleri rüya vahiydi.
Bunu İbrahim Aleyhisselam'da görüyoruz aynı zamanda. Ancak Ömer uyanınca insanların başına gelen durumu anladı. Kendisi sert tabiatlı birisiydi. Bu yüzden tekbir getirdi. Allahu Ekber dedi. Tekbir getirirken sesini yükseltti. Allahu Ekber dedi. Yüksek sesle tekbir getirmeyi devam ettirdi. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Nihayet Ömer'in tekbir seslerini duyan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem uyandı. Nebi Aleyhisselam uyanınca Ömer Efendimiz ona gidip insanların başına gelen durumu anlattı. Allah Resulü zarar yok veya bir şey olmaz. Haydi yola koyulun dedi. Bunun üzerine insanlar yola çıktı. Yola devam ettiler. Biraz yürüdükten sonra Nebi Aleyhisselam konakladı ve abdest suyu istedi. Sonra abdest aldı. Namaz için ezan okudu. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanlara namaz kıldırdı. Namazı bitirip yüzünü çevirince toplulukla birlikte namaz kılmayan bir adamın insanlardan ayrı durduğunu fark etti. Toplulukla beraber bir kimse namaz kılmamış. Allah Allah dedi sanki. Ona ey filanca neden cemaatle birlikte namaz kılmadın diye sordum. Adam cünüp oldum, yanımda da su yok diye cevap verdi. Cünüp oldum, ihtilam oldum uykumda, yanımda da su yok. Bunun üzerine Nebi Aleyhisselam toprakla teyemmüm al, bu sana yeter dedi. Toprakla teyemmüm al, bu sana yeter dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ilerlemeye devam etti. Bu defa insanlar ona gelip susuzluktan <laughs> yakındılar. Nebi Aleyhisselam yine konakladı ve falancayı, Ebu Reca bu kişinin adını zikretmiş ama Avf unutmuş ve Ali'yi yanına çağırdı. Bir adamla Ali'yi. Onlara gidip su arayın dedi. Gidip su arayın. Onlar da yola çıktılar. Derken devesi üzerinde su dolu iki büyük kırba arasına oturmuş bir kadına rastladılar. Derken devesi üzerinde su dolu iki kırba var. Kırba desti demeyeceğiz. Dest. Kırba herhalde artık şeyden, deriden yapılmış. E, su tulumu e, ve de bir kadın. Ona suyu nerede buldun diye sordular. Evet, çöldeler, Arabistan kıtasındalar ve bir kadında su var ve suyu nerede buldun diye sordular. Kadın, dün bu vakitler su dolduruyordum.
Dün bu vakitler su dolduruyordum. Yani bir günlük mesafe diyor. Adamlarımızı suyun başında bıraktık diye cevap verdi. Nasıl mesafe cevabı? Çölde mesafe böyle anlatılır. Dün bu vakitler su dolduruyordum. Adamlarımızı suyun başında bıraktık diye cevap verdi. Bunun üzerine ona haydi yürü bakalım dediler. Kadın nereye diye sorunca Allah Resulü'nün yanına diye karşılık verdiler. Bunun üzerine kadın şu kendisine sabi denen adama mı diye sordu. Çünkü Araplar dinden çıkan kimselere sabi oldu derlerdi, sabi derlerdi. Kadın da onu söyledi. Şu kendisine sabi denen adam mı? Yani sizin bu Arapların dini terk eden adamın yanına mı dedi. Evet, işte o kastettiğin kişiye doğru gidiyorsun. Haydi kımılda şeklinde diye karşılık verdi. Yürü bakalım, deveyi hareket ettir. Nihayet kadını Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına getirdiler. Ve aralarında geçen konuşmayı anlattılar. Yani dediler ki ya Resulallah, biz bu kadına suyu görünce sorduk. Su nerede diye. Dün bu vakitler su dolduruyordum. Arkadaşlarım, adamlarımız da suyun başında dedi. Ve yürü Peygamberimizin yanına dedik. O da sabi denilen o adamın yanına mı dedi? Evet dedik ve buraya getirdik. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onu devesinden indirin buyurdular. Bir kap su isteyip, yanlış söyledim, bir kap isteyip Muhammed Aleyhisselatü Vesselam kırbaların ağzından getirilen kaba suyu boşalttı. Bir kap istedi, bir leğen gibi bir şey. O hanımın suyunu da oraya boşalttı. Sonra kırbaların ağzını bağladı. Kırbaların altında bulunan kapakları açıp insanlara şöyle seslendi. Haydi hem siz için hem de hayvanlarınızı sulayın. Hem siz için hem de hayvanlarınızı sulayın. Bunun üzerine isteyenler su içti, isteyenler hayvanlarını suladılar. Sonunda cünüp olan adama bir kap su verildi ve Nebi Aleyhisselatü Vesselam ona git ve bu suyu başından aşağıya dök dedi. Yani ağzına burnuna su al, bütün vücudunu yıka, guslet dedi. Bu esnada kadın ayakta durarak suyunun başına gelenleri izliyordu. Allah'a andolsun ki kırbalardan su alma bitti. Yine de kırbalar bize su alma işlemine başlamadan önceki halinden daha dolu görünüyordu.
Evet. Sonra bir kap isteyip kırbaların ağzından getirilen kaba su boşalttı. Sonra kırbaların ağzını bağladı. Yani kendisi, kendisi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu işi yaptı. Ve herkes ondan içti, hayvanlarını suladılar ve hala su devam ediyor, hatta daha fazla. Nebi Aleyhisselam onun için bir şeyler toplayın buyurdu. Öyle kadının suyunu aldılar. Evet, suda eksilme yok ama o su olmasaydı da olmayacaktı. Allah böyle takdir etti. O su olmadan da su verebilirdi. Bunun üzerine ashab-ı kiram biraz hurma, biraz un ve biraz da kavut topladılar. Sonra bunları bir çıkına koydular. Daha sonra kadını devesine bindirip o topladıkları hurmayı, kavutu ve unu da verdiler kendisine. Nebi Aleyhisselam da ona, gördüğün gibi senin suyundan bir şey eksiltmedik. Bizi doyuran, bizi suya kandıran Allahu Teala oldu dedi. Elhamdülillah. Nihayet kadın gecikmiş olarak ailesinin yanına vardı. Gitti. Ona neden geciktin diye sordular. O da şöyle cevap verdi. Şaşılacak bir şey oldu. İki adam karşıma çıktı. Beni kendisine Sabi'i denilen adamın yanına götürdüler. Şöyle şöyle oldu. Allah'a yemin ederim ki bu adam ya şununla bunun arasındaki, bu esnada orta parmağıyla şehadet parmağını göğe doğru kaldırmıştı. Bununla gök ile yeri kastediyordu. En büyük sihirbazdır. Ya gökle yer arasında en büyük sihirbaz budur ya da gerçekten Allah'ın elçisidir. Kadın böyle dedi ailesine. Bu olaydan sonra Müslümanlar o kadının kabilesinin etrafında bulunan müşriklere baskın yapıyorlardı. Fakat o kadının kabilesine ilişmiyorlardı. E bir iyilik yaptı o kadın. Bir iyiliğe sebep oldu. Müslümanlar ise vefalı olurlar. Ve o kadına hiç ve ailesine, kabilesine ilişmediler. Kadın bir gün kavmine, eminim ki onlar bize, size bilinçli bir şekilde ilişmiyorlar. Müslüman olmak istemez misiniz? Diyerek onlar İslam'a davet etti. Onlar da bu çağrısına uydular ve hep birden Müslüman oldular. Teyemmüm bölümündeki bu uzun hadis bize neler neler öğretti elhamdülillah. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ve ashaba Allahu Teala'nın yardımı, cünüp olduğu halde su bulamayan bir kimsenin önce teyemmüm etmesi sonra gusletmesi, Ve kadına iyiliğinden dolayı hurma, kavut ve un verilmesi. Ve yine kadının kabilesine hücum edilmemesi, kadının firasetli bir kadın olması, ya en büyük sihirbaz ya Allah'ın elçisi demesi ve sonra da kavmini, aşiretini, ailesini İslam'a davet edip onların da Müslüman olması. Elhamdülillah. üç yüz kırk beş numaralı hadis Kitab-ı Teyemmüm'de. Kitab-ı Teyemmüm üç yüz kırk beş numaralı hadis. Buhari'nin sahihi Ebu Vail, Ebu Musa Abdullah bin Mesud'a su bulamayan namaz kılmaz değil mi diye sormuş. Bunun üzerine Abdullah şöyle karşılık vermiş. Eğer onların namaz kılmalarına ruhsat verecek olsaydım soğukta şöyle yapıp namaz kılarlardı. Bu defa Ebu Musa Ammar'ın Ömer'e söylediği söz hakkında ne dersin diye sormuş. O da ben Ömer'in Ammar'ın sözüne ikna olduğunu zannetmiyorum şeklinde cevap vermiş. Yani Abdullah bin Mesud da yani pek müsaade etmiyor. Yani bulsun su arasın filan veya soğuk da olsa abdest alsın, gusletsin diyor. Ameş'ten Şakik İbni Seleme'nin şöyle dediği nakledilmiş. Abdullah ile Ebu Musa'nın yanındaydım. Aralarında şöyle bir diyalog geçti. Ara başlık şu, teyemmümde ara başlık. Hastalanmaktan, ölmekten veya susuz kalmaktan korkan biri teyemmüm eder. Şimdi hadisi okuyorum. üç yüz kırk altı numaralı hadis. Ebu Musa, ey Ebu Abdurrahman, sence cünüp olan fakat su bulamayan adamın ne yapması gerekir? Cünüp olmuş ama su bulamamış. Abdullah su buluncaya kadar namaz kılmaz. Ebu Musa, o zaman Nebi Aleyhisselam bu sana yeter dediği zaman Ammar'ın söylediği sözü nasıl değerlendiriyorsun? Abdullah, Ömer'in Ammar'ın sözüne ikna olduğunu biliyor musun? Bilmiyor musun? İkna olmadığını bilmiyor musun? Ebu Musa, Ammar'ın sözünü bir kenara bırak. Peki bu konuda ayet karşısında ne yapacaksın? Abdullah onun ayet-i kerimeyi nasıl yorumladığını anlayamadı. Bu yüzden şöyle devam etti. Eğer biz cünüp olanların teyemmüm almalarına müsaade etsek, birazcık sular soğuyunca insanlar gusül abdesti almayı bırakıp teyemmüm alırlar. Şakika Abdullah bu gerekçeyle mi cünüp birinin gusül abdesti almasına razı olmadı diye sordum. O da evet dedi. Abdullah İbni Mesud bu gerekçeyle insanların teyemmüm etmesine izin vermiyor. Ama Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ama ayet-i kerime, ama uygulama böyle. Ama Abdullah e, o uygulamanın e, kendisine e, yani Ömer'in ikna olmadığı belki bilgisi gelmiş. Bundan dolayı böyle düşünüyor. Şakik'ten Abdullah bin Mesud ve Ebu Musa el-Eş'ari zannedersem, evet, bir birlik, birlikte oturuyordum onlarla birlikte. Ebu Musa dedi ki bir adam cünüp olsa ve bir ay boyunca su bulamazsa teyemmüm yapıp namaz kılabilir mi? Maide suresine yer alan eğer su bulamamışsanız temiz toprakla teyemmüm edin ayetini nasıl değerlendiriyorsun? İbn Mesud, eğer cünüp olanların teyemmüm yapmasına izin verirse sular soğuyunca hemen temiz toprakla teyemmüme, teyemmüme yeltenirler. Ebu Musa, bu yüzden mi buna cevap vermiyorsun? Evet. İbn Mesud evet diyor. Ebu Musa, Ammar'ın Ömer'e Resulullah bir ihtiyaç için bir yere gönderdi. Bu esnada cünüp oldum ama su bulamadım. Bunun üzerine temiz toprakta hayvanların debelendiği gibi debelendim. Daha sonra bu olayı Nebi Aleyhisselatü Vesselam'a anlattım. Bunun üzerine şöyle yapmam sana yeterli dedi. Ve avuç içini bir kez toprağa vurdu ve sonra ellerini silkeledi. Daha sonra sol eliyle sağ elinin üst kısmını veya sağ eliyle sol elinin üst kısmını meshetti. En sonunda ise yüzünü meshetti dediğini duymadın mı? İbn Mesud, Ömer'in onun sözüne ikna olmadığını bilmiyor musun? Yala bu hadisi Ameş ve Şakik kanalıyla şu ilaveyle birlikte rivayet etmiştir. Abdullah ve Ebu Musa ile birlikteydim. Ebu Musa ona şöyle sordu. Ammar'ın Hazreti Ömer'e Resulullah beni ve seni bir sefere göndermişti. Ben cünüp olmuştum. Bunun üzerine toprakla debelenmiştim. Sonra Nebi Aleyhisselam'a gelip bunu haber vermiştim. O da sana şu yeter deyip yüzünü ve ellerini bilekten aşağı kısmını meshetmişti dediğini bilmiyor musun? Ve teyemmüm bölümünde son bir hadis, İmran İbni Hüseyin üç yüz kırk sekiz numaralı hadis El-Huzai'den, Nebi Aleyhisselam cemaatle birlikte namaz kılmayıp bir köşede yalnız başına olan bir adamı gördü. Ona cemaatle namaz kılmana engel nedir diye sordu. Adam ey Allah'ın elçisi, cünüp oldum su da yok diye cevap verdi. Bunun üzerine Nebi Aleyhisselatü Vesselam o zaman toprakla teyemmüm al, zira bu sana yeter dedi. Ve teyemmümle ilgili hadisler de burada tamamlandı. Ve şimdiye kadar, şimdiye kadar okuduğumuz hadis sayısı üç yüz kırk sekiz oldu. üç yüz kırk sekiz rivayet okuduk İmam Buhari'nin sahihinden. Önce, önce vahyin başlangıcıyla ilgiliydi okuduğumuz hadisler. Sonra iman, sonra ilim, sonra abdest, sonra gusül, sonra hayız ve sonra teyemmüm. Şimdi ise Kitab-ı Salah, salat bölümüne geldik. Kitab-ı Salah, namaz bölümüne geldik. Uzun bir bölüm devam edecek namaz bölümü. Artık namazın tüm ayrıntılarını bu hadislerde okuyacağız ki daha başka hadisler de var. Sadece okuduğumuz hadisler Buhari'deki hadisler değildir. Peygamberimizden öğrendiğimiz, başka Müslümanların derlediği kitaplarda da Efendimizin hadisleri var. Onları da okuyacağız Allah'ın izni ile. Ve ve ilk İlk hadis namaz bölümünde Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme Miraç'ta namazla ilgili verilen emri okuyacağız. Ama çok uzun bir hadis. İnşallah onu devam eden bundan sonraki e, o konuşma okumamızda, bundan sonraki hadisleri anlamamızda okuyalım. Ama ilk namaz namaz ana kitabının ilk ara başlığındaki İbn Abbas rivayetini ben size hatırlatayım. Ebu Sufyan bana Heraklius ile olan konuşmasını şu şekilde anlattı. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bize namazı, doğruluğu ve iffetli olmayı emretti. Size ne emrediyor dedi Heraklius Ebu Sufyan'a. O da dedi ki bize namazı, doğruluğu ve iffetli olmayı emretti dedi. Namaz Müslümanların ta Hazreti Adem'den beri gerçekleştirdikleri bir ibadet, bir kulluk. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine peygamber olduğundan itibaren abdest ve namazla emrolundu ve namaz kıldı, abdest aldı, namaz kıldı. Ve de bu yirmi üç yıl devam etti, hiç bırakmadı. Beş vakit namazın nasıl farz kılındığı olayı ise Miraç'ta yaşandı ve inşallah onu da okuyacağız Allah'ın izniyle. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin.